Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Bu oyunun ismi Parking Frenzy üç D. Bu oyun hmm, gayet güzel bir oyun, fakat tek kusuru şu arabanın tekerlerinin çok az dönmesi. Evet. Bakın bir defa çeviriyoruz, bitti. Azıcık daha dönse daha güzel olur. Yani o da bir şey olmaz, artık idare edeceğiz. İçine bindik. Yola çıkalım. Güzel. Devam ediyoruz. Sağa girdik hemen. Basalım. La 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 la. Bak bastım. Güzel. Git. Oha. Vuruyordum lan. Vurdum hatta. Lan oğlum sen de gidiyorsan insan gibi gitsene lan. Niye adamı deli ediyorsun kardeşim? Bak onun yüzünden iki canımız kaldı. Git abi git. Ne bekliyorsun? Önde iki yüz metre var ya. Ya bas kardeşim bas ya. Öf. Sesi kıstım sizin için. Oyunu konuşayım diye. Siz de daha iyi anlayın diye. Onun için sesi kıstım. Oyunun sesi niye yok diye yorumlarda söylemeyin artık. O, oğlum gitsene lan. Geri zekalı mıdır nedir ya? Bak abi bak. En son adamı ineceğim aşağı. Levyeyi alacağım. Suratına dalacağım şimdi bunun. Git abi git. Ne bekliyorsun abi? Senin yüzünden şurada ölüyoruz bak. Gidiyorsan git anasını satayım ya. Öf. Bezledin ya. Bak sen onun yüzünden gaza basamıyorum. Şimdi çimenlerden basacağım. Gideceğim, o olacak yani. Bak. Onun yüzünden düzgün gidemiyorum. Biraz gaza basacağım. Basamıyorum abi. Bak. Öndeki arabalara da baksana abi. Üç tane ya. Ya git abi git. İnsanı çileden çıkarma ya. Öf. Bir tane vursam ölüyorum zaten. Ya sen de... Ben size şarkı söyleyeyim, canınız sıkılmasın. Bak şimdi bak polis. Gidiyoruz. Devam ediyoruz. Biraz duracağım. Onlar gittikten sonra basacağım gaza hızlanmak için. Abi git yeter ya. Git ya. Öf.
Şimdi ben çoktan yetişmiştim abi. Bu nasıl iştir ya? Bak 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 bak. Böyle iş gördüm. Hıh, hele şükür yani. Evet. Girelim hemen şuraya. Siz de dediğim gibi kanalıma abone ol, like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum hepinize izlediğiniz için. Bitmiştir.